Ana Oğul ve Kutsal Çay Sohbetlerimiz başlıyor. Ve içinde bulunduğumuz süreç öylesine ilginç, öylesine enteresan ki özellikle de Twitter'dan ve Facebook'tan gördüğüm kadarıyla meydana gelen olaylar ve bu olaylar üzerine insanların yorumları son derece dikkat çekici. Ne diyorsun?
Ne anlamda dikkat çekici?
Yani e, ben benim mantığım durdu. Hiçbir şekilde düşünemiyorum. Sadece okuyorum ve anlamaya çalışıyorum ve tabii ki astrolojik açıdan gökyüzünün konumuna bakıyorum. Konumunu incelediğim zaman da gerçekten şaşılacak hiçbir şey yok aslında. Çünkü işte Venus bir süredir geri gidiyor. Neptün de Balık burcunda yönetici olduğu, yönettiği burçta çok kuvvetli konumda yani ve bu Venus, Neptün birbirleriyle sert etkileşim içinde bulunuyorlar. Astrolojik açıdan bu işaretler zaten çok özel bir dönem içinde bulunduğumuzu gösteriyor. Bir de yetmiyormuş gibi şu anda Mars Balık burcunda ilerlemeye başladı. Bir süredir ilerliyor ve Mayıs'ın sonu, Haziran'ın ilk haftası geri giden Venüs'ü tetikleyecek. Arkasından Haziran ortaları gibi de Neptün'ü harekete geçirecek, uyandıracak ve e, bu demek oluyor ki içinde bulunduğumuz süreç e, kaygılar, endişeler ama bu kaygılar ve endişelerin hangi açıdan, hangi yönde ortaya çıkacağı tabii ki büyük bir merak konusu.
Yani bu söylediğine göre mesela ben de şey diye düşünüyorum. İşaretler de aslında gayet okunabilir durumda. Yani belki de ilk defa astrolog olmayanlar da <laughs> bu işaretleri görebilecek duruma gelmiş olabilir. Çünkü zaten bir salgın var. Zaten herkes bir ekonomik kriz bekliyor.
Hı hı.
Yani zaten salgının getirisi bu. Çünkü dünya ekonomisi eskisine nazaran e, büyük bir şeye bağlı değil. Herkes birbirine sanki böyle e, iplik gibi bağlı durumda.
Aslında bu duruma şöyle bir işaret, parmak koymak istiyorum izin verirsen.
Nasıl bir parmak?
Çünkü ortaya çıkan ekonomik krizin kaynağı bence salgın değil. Yani salgından çok daha önce de zaten e, sistem tıkanmıştı ve zaten e, bir yere, bir yerlere doğru gitmiyordu ve bu nedenden dolayı savaş çığlıkları atılıyordu.
Evet. Evet, doğru. Hı hı.
Üstüne salgın çıkınca hemencecik işte biz bunu salgına bağladık.
Ya bütün krizler öyle değil midir ama? Ortada zaten bir kriz vardır. Krizin yaratıcısı belirlenir. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda bile koskocaman bir krizi aslında işte bizim elçimizi öldürdüler deyip bir şeyin üzerine yüklemediler mi?
Doğru, yüklemek deyince aklıma geldi. Şimdi e, geri giden Venus İkizler Burcu'nda geri gidiyor ve Venüs'ün sembolize etmiş olduğu, astrolojideki sembolize etmiş olduğu e, konular ise başta ilişkiler olmak üzere aynı zamanda sevgiyi temsil ediyor, aşkı temsil ediyor fakat aynı zamanda parayı, finans konularını temsil ediyor.
Hı hı. Boğa yüzünden mi öyle? Yani boğanın burcu olduğu için mi?
Evet.
Yani gezegeni pardon.
Boğanın, Boğanın yöneticisi ama aynı zamanda Terazi burcunda yöneticisi.
Ben paylaşmıyorum.
Evet, senin senin <laughs> ve e, Venüs'ün büyümüş hali Neptün.
Ben paylaşmıyorum. <laughs> Hı hı.
Neptün ise hayaller, efendim rüyalar, fantaziler, idealler.
Hı. Evet, hepimiz bu aralar garip rüyalar görmüyor muyuz?
E, garip rüyalar göreceğiz tabii ki. Çünkü e, içinde bulunduğumuz koşullar kaygı uyandırıyor ve bu kaygıların sonucunda da bilinçaltı rüyalarımızın bayağı böyle hareketli, en zengin olduğu dönem aslında. E, aslında rüyalara dikkat etmek lazım.
Peki bir şey bir şey soracağım.
Özellikle de bu dönem.
Ee, bir süredir ben mesela arkadaşlarımdan biliyorum. Yani kendi Facebook'um olsun, Instagram'ımdan olsun, e, Twitter'dan olsun takip ettiğim arkadaşlarımdan herkes çok acayip rüyalar görüyor. Bundan kesinlikle eminim. E, çünkü yazıyorlar da. Yani bu kriz, yani bu salgın aynı zamanda e, başka şeylerle de birleşince bu rüyalarımızı tetikledi. Ama tetikledi de ne yönde? Yani bu söylediklerim bence çok kritik belli yerleri. Ee, daha önce de rüya görüyorduk. Bu yeni bir şey değil. Ama şu anki etkiyle, yani bu astrolojik olarak o etkiden dolayı mı? Yoksa zaten hani yaşadığımız şeyden dolayı mı? Yani değişecek mi en azından göreceğimiz rüyalar?
Peki çok
Hadi herkes zaten bir kriz yaşıyor bence.
bak, çok güzel bir noktaya değindin. Şimdi şöyle, aslında <clears throat> gökyüzündeki gezegenler işte orada durduğu için bu olaylar meydana gelmiyor. Bu olaylar zaten meydana gelecekti.
Hı hı.
Çünkü bugün meydana gelen olayların yaratıcısı bir başlangıcı var. Yani önceki bizim yaptıklarımız, davranışlarımız bugünü meydana getirdi. Bugün yapacaklarımız da yarını oluşturacak. Şimdi gezegenlerin konumu ise nasıl bir dönem içinde bulunduğumuzu ve bulunduğumuz bu süreç içinde geleceği nasıl e, belirleyebiliriz, kendimizi nasıl hazırlayabiliriz, bir öngörüde bulunmak için bize e, işaret olarak e, takip edeceğimiz şahane bir yöntemdir astroloji. Yani gezegenler orada durduğu için bunlar olmuyor.
Evet.
Bütün bunları anlamamıza yardım edecek bir enstrüman olarak astrolojiyi bir sistem olarak kullanabiliriz. Şimdi gökyüzüne baktığımız zaman içinde bulunduğumuz süreç bu e, Venüs-Neptün arasındaki sert etkileşim ve tam da böyle bir zamanda Venüs'ün geri gidiyor olması içinde bulunduğumuz sürecin kaygılarımızı arttıracağını, ideallerimizin dışında çok başka olayların meydana geleceğini ve bütün bunları da üstelik biz sezinliyoruz.
Hı hı.
Çünkü Neptün aynı zamanda sezgileri de yönetiyor. Sezgiler, idealler, hayaller, rüyalar, fantaziler, bütün bunlardan sorumlu Neptün.
Hı hı.
Daha doğrusu bütün bunları sembolize ediyor Neptün astrolojide ve e, Venüs de sanat, efendim sevgi, aşk, güzellik, dolayısıyla güzel sanatlar.
Hı hı. Aşk. Hı hı.
Bu işaretler bir taraftan sanata olan bakış açımızı tamamen değiştireceğimiz bir süreç içinde bulunduğumuzu gösteriyor. Aynı zamanda finansal konulara yönelik e, bugüne kadar düşündüğümüz ya da uyguladığımız yöntemlerden çok daha başka yöntemlerin ortaya çıkacağını, hatta hatta e, para piyasalarıyla ilgili çok başka değişik enstrümanların ortaya çıkabileceğini dahi işaret ediyor.
Hı hı. Peki bir şey söyleyeceğim, bölüyorum kusura bakma ama zaten bu işaretler bir süre önce ortaya çıkmadı mı? Şimdi ortaya çıkacağını mı gösteriyor yoksa başka bir yere koşturacağını mı gösteriyor?
Hı hı.
Çünkü mesela zaten para dediğimiz hikaye bir, bir yerde artık e, sıkışmış durumdaydı.
Hı.
Yani zaten karşılıksız basılan paralar, nereye gittiği bilinmeyen bir ekonomi, aynı iki bin sekiz krizinde olduğu gibi işte emlak piyasası batmaz, emlak piyasası batmaz, emlak öyle bir şey, emlak böyle bir şey üzerine kurdukları sistem bir anda pıt dedi gitti. E, Şimdi para da, yani finans dediğimiz hikayede aslında bir yerde hem çalışan bir sistem hem de acaba içi ne kadar dolu, ne kadar hani söylenildiği kadar güçlü denildiği yerde zaten bundan kaç sene önce, altı sene önce, yedi sene önce çıkan bir blockchain, Bitcoin denilen, yani Bitcoin'den örnek vereceksek aslında blockchain dediğimiz bir teknoloji üzerine kurulu bir sistem ortaya çıktı. Ve bu hani büyük korkular, büyük e, üzerine ne denir ona, kaos teorileri, korkunç teoriler var altında. Ama ona rağmen e, bu iş işlemez derlerken şu anda inanılmaz bir dünya borsasına hükmeden, e, üçüncü belki de altın e, dolar diyorsak bir Bitcoin diyecek bir blockchain sistemi ortaya çıktı. Ve bunun geldiği noktada senin söylemek istediğin şey bunun kırılma noktasına doğru mu geliyor? Yani parlayacağı yer mi yoksa patlayacağı yer mi? Yani <laughs>
O zaman şöyle söyleyeyim, çok e, ilginç bir konu bu konu. Çünkü e, aslında Uranüs'ün Boğa burcuna girmesiyle beraber Boğa burcu aynı zamanda sahip olduklarımız finans ve finansı üstüne kurmuş olduğumuz emniyet, güven ve şimdiye kadar alışmış olduğumuz e, uygulamaların artık Uranüs'le beraber tamamen değişeceğini, özgürleşeceğini işaret ediyordu ki zaten sözünü etmiş olduğun blockchain sistemine baktığımız zaman da finans konusuna çok bambaşka bir boyut getiriyor.
Hı hı. Evet.
İçinde teknolojinin olduğu ki Uranüs teknolojiyi sembolize ediyor. Aynı zamanda özgürlüğü sembolize ediyor. Dolayısıyla da bugüne kadar bağlı kaldığımız ve kendimizi bağlamış olduğumuz değerler şimdi salgınla beraber bir anda değişti.
Evet. Hı hı.
Artık artık işte sıkı sıkıya işte çok değerli dediğimiz şeylerin, hatta moda dahil şu anda artık tamamen başka bir boyut kazandığını görüyoruz ki şimdi konuya, bu konuya istersen daha sonra tekrar dönelim.
Ama ben bir şey söyleyebilirim bu konu hakkında.
Çünkü
O yüzden ben söylediğin işaretleri okuyarak bir şey söylemeye çalışıyordum aslında.
tabii tamam.
Bu e, aslında blockchain, yani Bitcoin dediğimiz hikaye aslında bir hayalden ortaya çıktı.
Hmm.
Bir hayaldi ilk başta. Bu da çok cyberpunk bir hayaldi. Yani bir Matrix vari.
Hı hı.
Yani izlediğimiz o Matrix filmindeki vari bir hayaldi. Yani bir çok cyberpunk. Yani bir Para birimi olacak. Bütün dünyada bu yayılacak. Bu aslında finanstan öte bir şey. Yani bütün halkların ortak kullanımı olduğu, evet aslında özgürleştiren, hiçbir devletin, hiçbir yapının, hiç kimsenin müdahale edemediği, evet bizzat insanın birebir de etkileşimiyle e, hareket eden bir yapı olarak hayal ediliyordu ve oraya varmadı.
Özgürleştiriyor aslında. Merkezin olmadığı.
Yani varmadı değil de henüz bilmiyoruz bunu. Yani bir borsası açıldı. Zaten borsası açılan her şey gibi bir yere çıktı. Aslında ama başlangıcında bir hayaldi bu. İlk bunu ortaya koyan insanlar büyük bir hayalle bunu ortaya koydular.
Ama şöyle bir şey var.
Belki de rüyalarında gördüler. Hani
Ama şöyle bir şey var zaten. Ee, bir şey ortaya çıkmadan önce ya da yapılmadan önce aslında her şey hayal. İlk önce hayalinin olması lazım. Hayalin yoksa ortaya koyacağın aslında hiçbir şey yok. İlk önce hayal var. İlk önce hayal var dediğimiz zaman hemen Neptün'ü hatırlıyoruz. <laughs> Evet.
Evet.
İlk önce hayal var, sonra hayalimizi iki boyutlu projelendiriyoruz. Kağıda döküyoruz, iki boyutlu oluyor. Ondan sonra da onu uyguluyoruz, işte inşa ediyoruz, görünür hale getiriyoruz.
Hı hı.
Yani üç boyutlu ve diyoruz ki gerçeğe dönüştürdük, yaptık.
Hı hı.
Evet.
İçine biraz his, biraz da duygu katınca dördüncü boyuta mı çıkıyoruz?
Şimdi duygu olmadığı zaman zaten ortaya koyamazsın hiçbir şeyi.
Evet.
Yani istediğin kadar projelendir, istediğin kadar şahane planlar yap, strateji mükemmel olsun ama içinde duygu yoksa, yani o arzu, onu gerçekleştirme arzusu olmadığı zaman zaten görünür hale gelmiyor. Şimdi dünyaya baktığımız zaman da zaten üstüne kurmuş olduğumuz, ekonomimizi üstüne kurmuş olduğumuz sistem zaten tıkanmıştı.
Hı hı.
Ve bu yeni bir şey değil.
Değil, bir süredir böyleydi.
Çok eski.
Evet.
Evet, yıllardır bu e, devam ediyor. Hatta bu konuşuluyordu da. Fakat sistemi değiştirmek o kadar kolay bir şey değil. Ve hatta iki binli yıllar, iki binli yıllara girdiğimiz zaman işte her şeyin değişeceğini filan hayal ediyorduk. Fakat iki bin yirmi oldu. iki bin yirmi ile birlikte, yani bu yirmi yıllık süreç aslında işte yepyeni zamanın başlayacağı bir zamanın başlangıcındayız aslında şu anda ve bir taraftan buna hazırlanmaya çalışıyoruz. Ee, salgın nedeniyle, yani ortaya bir salgın çıkıyor ve o salgın nedeniyle kendi içimize kapanıyoruz. Kendi içimize kapandığımız zaman da Ee, şimdiye kadar işte maddenin bizi ele geçirmesi ve koşuşturmalar içinde hiç düşünmediğimiz şeyleri şimdi oturup kendi kendimizle kalınca düşünmeye başlıyoruz ve bu düşüncelerden rahatsızız tabii ki. Bir an evvel salgın bitsin, her şey normale dönsün diyoruz. Ama salgın bittiği zaman bildiğimiz normal, evet, evet, bravo.
Bir normal yok kalmayacak kalmadı aslında.
<laughs> Şimdi ne çeşit bir normal olacak değil mi? Yani zaten bildiğimiz normal demiş olduğumuz ne varsa aslında bu salgın, işte içinde bulunduğumuz ekonomik koşullar, bütün bunların yaratıcısı aslında bizim, e, özlemle beklemiş olduğumuz ve normal dediğimiz o yaşam biçimi.
Hı hı.
Ve şimdi ise artık o bildiğimiz, değiştirmek isteyip bildiğimiz için de, e, güvenli hissettiğimiz kendimizi, e, bu normalimiz aslında olmayacak.
Peki bunu söylerken gökyüzüne bakarak da söylüyorsun bir yandan. Yani Neptün abiyle Venus ablanın <laughs> açılarından ve yani şu anda bulundukları konumda neyi sembolize ettikleri, neyi tetikledikleri ya da ne, neyi anlatıyoruz tam olarak.
Aslında şu anda, aslında, aslında şu an,
Yani rüyayla ekonominin ve işte hayal gücüyle var olan finansın ve bir yandan da aşkların bir, e, bir şeyi olarak algıladım ben ilk söylediğinde. Peki okey, öyle diyelim. Peki ama ne farkı vardı ki? Önceden de böyle değil miydi?
şimdi aslında bu şu anın konusu, bu bir süreç ama değiştirici bir süreç.
Hı hı.
O yüzden de ben tavsiyede bulunmak istiyorum aslında.
Hı. Buyur bulun.
<laughs> Tavsiyede bulunmak istiyorum çünkü e, Venüs Neptün'ün sert etkileşimi aslında burada e, duygularla ilgili yanılgıların ortaya çıkabileceğini işaret ediyor.
Hı hı.
Ve bu nedenden dolayı da şayet eşinizle gerilimli bir ilişkiniz varsa acele etmeyin karar vermek için diyorum.
Hı.
Yani bu ilişkiyi hemen bitirmek için ya da işte e, hayallerinizin hayal kırıklığı olarak yorumladığınız her ne varsa hemen e, bir hayal kırıklığı duygusu içinde karalar bağlamayın demek için söylüyorum bunları. Çünkü bu bir süreç.
Peki neden öyle yapmalıyız?
Çünkü bu bir süreç ve bu süreç bittikten sonra her şey değişmiş olacak.
Hı. Yani aslında bir e, şeyden dolayı bunu söylüyorsun. Ne denir?
Şu anda gördüğümüz rüyalar ve etkilendiğimiz ortamdan kaynaklı bazı insanların yanlış e, düşüncelere ve aslında yanlış bir akıl faaliyetine, bu hani bir rüya görürsün ve hani mesela benim başıma gelmiştir. Kız arkadaşım var. Rüya görüyorum. İşte beni aldatıyor ama nasıl kötü. Böyle bir uyanıyorum böyle büyük, büyük bir nefretle. Bakıyorum böyle sen diyorum hmm, falan filan. O da anlamıyor. Diyor ki bana kötü kötü bakıyor. Diyor ki senin neyin var? Lan neyim olsun, daha demin aldatmışsın beni yani beş dakika önce yani benim baktığım yerden.
<laughs> Ama rüyanda.
Ama rüyamda, ama fark etmiyor. Bazı rüyalar gerçek gibi.
Gerçek.
Yani o ruh halinden kolay kolay çıkamıyorsun. Yani neredeyse bazen bütün gününü alıyor o ruh halinden çıkmak. Yani o kadar etkileyici rüyalar görebiliyorsun ama halbuki alakası yok yani. Orada yanında uyanmışsın ama diyorsun ki hmm, nasıl yaptın bana?
Ya çok şahane bir örnek verdin. Çünkü şu anda insanlar e, bir rüya aleminde yaşar gibi gerçeği yaşıyorlar.
Hı. E çünkü zaten bir rüyalarımız kaldı.
Yani, yani şu anda yaşadıklarımıza e, ancak e, bir rüya olarak yorumlayabiliriz. Ve bu rüyadan da uyanacağımızı düşünerek aceleci davranmamamız gerekiyor.
Hı hı. Hı.
Yani hemen yanı başında yatan sevdiğin insana çemkirmemelisin.
Evet.
Evet. Ee, aklıma şey geldi şimdi, çok seviyorum bunu. Ee, bir Çinli düşünürün söylediği bir şey bu.
Hı hı.
Diyor ki, e, dün gece bir düş gördüm. Düşümde bir kelebek olduğumu gördüm. Şimdi düşünüyorum. Ben kelebek olduğunu düşünen bir insan mıyım, yoksa insan olduğunu düşünen bir kelebek mi?
Hı. Hepimiz kelebek olabiliriz. Bence bir sıkıntı yok.
Ama şu anda yaşadığımız şu süreç içinde Venüs-Neptün arasındaki bu sert etkileşim bizim güzellik anlayışımızı, ideallerimizi, hayallerimizi, bildiğimiz ve de olması gerekli olan budur dediğimiz ne varsa bütün bunların e, değişme, değişimini işaret eden ve değiştirmeye zorlayan bir süreç içindeyiz.
Hı hı.
Şimdi ya kaygı, hayaller ve de e, kendi tutunduğumuz ideallerimizin peşinde koşarken hastalanacağız ve rahatsız olacağız.
Hı hı.
Ya da bütün bu değişimin nereye doğru gittiğini anlamaya çalışacağız ve e, bu değişen çağa uyumlu hale kendimizi getireceğiz. Ya da itiraz edeceğiz, bununla kavga edeceğiz. Hayal kırıklıkları, kayıplar ki kayıpları gösteriyor, e, maddi kayıpları da işaret ediyor e, ya da kayıplar içinde bulunacağız. Şimdi halbuki öbür taraftan baktığımız zaman tacirin yolu kazanmaktır, kazançtır.
Tabii.
Evet, her durumda kazanmak ve
Şu anda en geçerli yöntem belki de.
ama şu anda e, kayıp duygusu içine girmiş bulunuyor. Halbuki kayıp duygusu içine girmek yerine içinde bulunduğu süreci anlamak için biz meydana gelen her şeye e, bir fırsat olarak bakabiliriz ve şimdiye kadar düşünmediğimiz şekilde düşünmeye kendimizi zorlayabiliriz, anlamaya ve öğrenmeye çalışabiliriz ve e, hatta hatta e, bunun bunun düşünü kurabiliriz.
Kısaca diyorsun ki yolumuzu değiştirmemiz gerekiyor. Yani tacirin yoluyla başladın ya da yol mu değiştirmek lazım?
Aslında yolumuzu değiştirmiyoruz da şöyle demek istiyorum ben.
Kazanca bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor.
Evet, şimdiye kadar uyguladığınız stratejiniz, yani yönteminiz neyse artık aynı yöntem çalışmayacak demek istiyorum. Aynı yöntemi uygulamaya devam edenler kayıp yaşayacaklar. Halbuki e, hiçbir yöntemi olmayıp sadece içinde bulunduğu işaretleri okumaya yönelik ve de bu işaretleri takip etmeye yönelik bir e, bakış açısına sahip olanlar ise geleceğin e, yepyeni işlerini ve yepyeni e, kazanç sağlayacakları sektörleri yaratacaklar diyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi dedin ya rüyalar bu dönemde çok önemli. Yani konuşmanın başında söyledin.
Kesinlikle.
Peki yani tamam çok önemli ama işaretler var.
Hı hı.
Mesela en basit işaretleri nasıl okuyabiliriz aslında? Yani rüyaları okumak da kolay bir şey değil diye düşünüyorum. Sonuçta içinde çok yaşayınca okumak zaten çok zor.
Şimdi,
Ya bir, bir defa insanlar rüyalarını hatırlamıyor.
evet, <laughs> anladım.
Bir tek duygu kalıyor mesela. Nasıl bana onu yaptın gibi.
Canı, hmm, evet,
Ya da bana nasıl bu benim başıma geldi gibi. Ya da bir nefret, öfkeyle.
anladım.
Yani bir şey kalıyor. Genelde de duygu kalıyor. Sen de hep bana sormuşsundur küçüklüğümden beri. İşte sen rüya gördün. Sana anlatırım anlatırım ama sen dersin ki bana peki nasıl hissettin?
Hani sonrasında ne hissettin? Ama orada aslında bir okuma, hatırlama, bir, bir şey üzerine nasıl hissettiğinle alakalı bir şey var diye düşündüm ben de hep. Yani düşünmekten çok üstüne de biliyorum diye düşünüyorum ama ne kadar biliyorum orası tartışılır.
Hı. Tamam, anladım. Ee, sen rüyaları konuşmak istiyorsun. <laughs>
Yani ben her şeyi konuşmak istiyorum. Konuşacak çok şey var.
Evet ama ama rüyalar tabii ki son derece eee, ilgi çekici, çok çekici bir konu.
Yani gerçekçi olursak günümü, yani günün yarısını özellikle bu pandemide belki de salgında yarısını zaten rüyada geçiriyoruz gibi geliyor insana. Zaten hani iki saatlik bir rüya zaten belki de e, nasıl söyleyeyim sekiz saate on saate bedel.
Canım oğlum, rüyalar bahsi benim için de çok enteresan bir konu zaten. Hala araştırmaya devam ettiğim bir konu.
Hı hı.
Zaten bilim insanları ya da işte buna kafayı takmış olan insanlar da araştırmaya devam ediyorlar. Hala insanın e, nasıl oluyor da oluyor, düşünebiliyor, hala bunu anlamış değil.
Hı hı.
Yani insanın e, düşünce sistemiyle ilgili aslında e, hala nasıl düşünce ürettiği ve bu düşünce yöntemini nasıl geliştirdiği e, ve e, hala bu araştırılan bir konu. Ve bunun arasına bir de rüyalar diye bir alanımız var ki hem iyileştirici hem efendim e, mesaj verici hem insanın e, sağlıklı kalmasını sağlayan e, ve hala tarif edilebilmiş olmayan muazzam bir e, insanın yaşadığı bir zaman diyeyim ben buna.
Hı hı. Tamam tamam haklısın. Ona başka ayrıca böyle iki üç dört bölüm çekmek lazım. Haklısın, katılıyorum.
Ama bu arada çok önemli bir soru sormuştun. O sorunun cevabını vermek istiyorum. Ee, bu işaretleri nasıl okuyacağız dedin. Şimdi insanın pratik hayatının içinde e, doğanın kendisine sunmuş olduğu bir sürü işaret var. Hatta ben buna e, Tanrı'nın ayak izlerini takip etmek diyorum.
Hı hı.
Tanrı'nın ayak izlerini takip edenler asla kayıp yaşamazlar, asla hasta olmazlar, asla başarısız olmazlar.
Tanrı'nın ayak izleri deyince bu nedir dersen, işte, işte e, şayet e, gittiğin yola, hayatının yoluna, önüne bakacak olursan şayet önünde e, senin e, nereden gideceğini, ne yapman gerektiğini ve e, seni başarıya götürecek, sağlıklı bir şekilde e, yoluna devam etmeni sağlayacak olan her türlü işareti görürsün.
Çok uçuk bir şey oldu.
Ama bunun için yüksek bir dikkat gerekiyor. Kendi aklının içine bakanlar asla göremezler. Sadece ve sadece akılların içindekini görürler.
Yani kısaca arkadaşlarımıza aklınızın hapsine girmeyin, orada kalmayın demek geliyor benden mesela.
Önünüze bakın. Hayatım, bunu söylemek <laughs> kolay da uygulamak çok zor. Ama uygulamanın bir tanecik yolu var. O da gerçekten önüne bakmak, gerçekten işitmek. Çünkü insanlar aklındakini duyar, aklındakini görür.
Yani.
Evet, ama önüne baktığın zaman ve e, başarıya kitlenip e, sağlıklı ve güçlü bir şekilde yoluna devam etmek isteyen kişi yola bakar. Yoluna baktığın zaman yoldaki her türlü işaret sana nereden gideceğini söyler ve sen o yolun işaretleriyle yoluna devam ettiğin zaman zaten hasta olmazsın, başarısız olmazsın ve asla kaygı duyacağın hiçbir durumla karşılaşmazsın.
Ya. Yani şöyle söylüyorsun, carpe diem diyorlardı değil mi? Anı yaşa. Yani anı yaşadığın zaman da yolda olmuyor musun?
Anı yaşama konusu kendi başına, başlı başına bir program konusu.
Çok fazla program konusu oldu şimdi.
Onu <laughs> o yüzden istersen <laughs> evet istersen e, rüyalar çok enteresan.
Bence bunu <laughs> bitirelim. Hmm.
Tamam mı?
Oradan devam ederiz.
İşaretler deyince işte bir e, önümüzdeki yolumuzun bize sunduğu işaretler var. Bir de rüyalarımızda görmüş olduğumuz mesajların, sembollerin bize işaretleri var. Yani düpedüz rüyalarımız da bize aslında e, sorduğumuz soruların cevaplarını veriyor ya da ne yapacağımızı işaret ediyor.
Yani cevaplar önümüzde. Bakmasını bilmek lazım.
Evet, diyorum ki, diyorum ki rüyalara devam edelim, şu işaretler konusuna devam edelim ama çaylarımızı tazeledikten sonra diyorum.
Tamam. Tamam.